Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed'e kaldığımız yerden beşinci bölüme devam ediyoruz. Zaten üzere dördüncü bölüm yirmi, tam olarak otuz dakikaydı. Ve otuz dakikasının çoğu izleyenler olmuş, izlemeyenler de olmuş. Canları sağ olsun. Eğlenceli bir bölümdü. Yani izlemeler de iyi gidiyor. Yani izlenmek için zaten bu işi yapmıyorum. Sadece eğlenmek için, keyif almak için. Siz keyif alıyorsunuz, ne mutlu bana. Ben de keyif alırım. Neden? Çünkü ben neden böyle pıtı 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 robot gibi konuştum ya? Gerçekten ben böyle pıtı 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 robot gibi neden konuştum? Neyse, hadi oyuna geçelim. Heyecanlı, heyecanlıyız. Serimiz çok güzel gidiyor. Laf uzatmadan oyuna geçelim. Hadi bakalım.
Yardır baba. Yardır. Yürüsene abi. Yürü. Yardır. Yardır, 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 yardır. Hmm, çok soğuk oldu lan burası. Aha geldik. Abi neden atlamıyorsun şimdi? Hı. Selamun aleyküm. Yürü bakalım.
I can hide in that cot.
Az siktir. Aha.
Of. Hadi bakalım. Tutulmuş her yerim.
What's in the wagon? I need a full inventory.
As you wish. Uh, let's see. Two barrels of salt, twelve pounds pork, ten pounds beef, seven dozen eggs, sixteen wheels of cheese. None of it French, don't worry. Five bottles of whiskey, couple dozen new uniforms, boots, and leather for patching, blankets, a cart feed for the horses.
Ne diyor lan o?
What else? That's it. That's all there is.
Bizim kız nerede? Kız ortalıkta yok abi. Tamam, geçtik içeriye. Güzel.
Those cannons are like to cause trouble.
Şimdi iki tane şey yapmam gerekiyormuş.
Perhaps I could sabotage them.
Tamam, yaparız. Şimdi yürüsün bir daha şu.
General Braddock refused the offer.
Şimdi onları dinlemem gerekiyor.
There will be no truce.
Damn it! Why, George?
Tamam, dinleriz. Sıkıntı değil.
What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they'd now have the upper hand.
There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise?
It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces.
Hayda.
Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the bulldog wanted to prove a point.
Where is the general now?
Rallying the troops.
And then it's on to Fort Duquesne, I assume?
Eventually, the march north will surely take time. There's a copy of the plan.
Wish to review them. At least this will be ended soon.
I tried, John.
I know, my friend. I know.
That map will surely be of use.
Tamam.
I need to find it.
Şimdi. Lan atla aşağıya. Heh. Allah. Lan gir. Lan girsene. Hı. Durum analizi. Tamam.
Lan atlasana lan abi.
He's running away. Come back. He's not here. Hell with him. Oi, stand still. He's not.
Gelme işte, gelme ya. Gelme ya.
Get over. Don't see a thing.
Lan nereye gitti bu? Aha geliyor. Şimdi sağda bir tane, solda bir tane var. Kas siktir. Şimdi. O bir gitsin.
You there! Stop! No, you don't! Get back here, you deaf turd! To me! To me!
Ya abi arkasını öldürecektim ben onu ya. Of. Şimdi bana her şeyi yeniden yaptırtma lütfen.
Those cannons are like to cause trouble.
Yalvarıyorum.
Perhaps I could sabotage them.
Of, ağlayacağım.
General Braddock refused the offer. There will be no truce.
Damn it! Why, George? What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they now have the upper hand.
There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise?
It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided.
Abi gerçekten ağlayacağım ya.
I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the Bulldog wanted to prove a point.
Where is the general now?
Rallying the troops.
And then it's on to Fort Duquesne, I assume?
Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them.
At least this will be ended soon.
I tried, John.
I know, my friend. I know.
That map will surely be of use. I need to find it.
Şunu ben bir öldüreyim ben. Tamam mı? Yap şunu. Tamam. Diğer yukarıdakisini de öldürelim. Az siktir. Uy, ucuz yırttık ha. Şşş. O ne abi? Ben dışarı çıkarabiliyor, çıkabiliyor muyum lan? Hayda, ben çıkayım o zaman abi. Ne yapalım biz burada?
Over there, man!
Tamam. Yaptık. Her şeyi yüzde yüz yapmadım ama yine de yaptık görevi bir. Aynen. X'i de X tamamdır. Ama yaptık yine de. Sıkıntı değil. yüzde yüz yapmasam da her şeyi. Tamam. Şimdi aşağı gidelim.
Koş abi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geldik neredeyse, geldik geldik geldik. Şuradan. Yardır baba yardır. Geldik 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 geldik. Heh. Five months later. Beş ay sonra. Yuh.
The cold, cold ground.
Hard at work, I see.
How did you...
It is time. We've set up camp to the north. Meet me there.
Gentlemen, let us away.
Hadi yürü yürü. Yürü kızın peşinden. Aa, biz ekibiz. Bir ekipçe buradayız. Vay.
Aa, yine
First it was too cold. Now it's too goddamn hot.
yaz.
And humid too. It's a right swamp, I tell you.
Uh, to say nothing of the mosquitoes.
Warm weather and bugs are soon to be the least of our worries.
Yardırın.
You mean the bulldog? Huh, please. We'll be in that one's beef soon enough and on to the next.
Yardır baba.
Where's your boy Lee gone off to? Return to finish out his service under Braddock. I imagine the Bulldog's none too pleased after the stunt we pulled. Pleased to spin a tale of my incompetence and beg forgiveness. He is a way with words, especially when it comes to flattery. I expect he'll be welcomed back with open arms. Which would give us a man inside.
Tamam geldik.
Precisely.
Bunlar kim abi?
They come.
Hı hı.
Everything all right, sir? Just savoring the moment.
Aa, yine bu adam.
No doubt, many wonder why it is we've pushed so far west. These are wild lands, as yet untamed and unsettled. But it shall not always be so. In time, our holdings will no longer suffice. And that day is closer than you think. We must ensure our people have ample room to grow and further prosper, which means we need more land.
İzleyelim bakalım.
The French understand this and endeavor to prevent such growth.
Tamam atla abi. Çok konuştu bu. Çok konuştun abi.
We await your signal.
There, in front of us.
The wood's too thick. At this rate, it'll be days before we reach Duquesne. We should follow the river instead. We're near two thousand men. One scout is all they need to know of us. And then what? Swiftness would serve us better.
Gelse o şu nereye gitti o oraya öte? Gel buraya. Hmm, geliyor. Gel gel. Olur lan. Gel gel. Gel şuraya.
Tamam. Yaptık mı? Aynen yaptık. Yağmur da yağıyor.
I'm telling you, we packed the cart too high.
Allah, kaç kişi var lan burada? Şöyle yanlardan geçeyim ben. Abi burada en az beş yüz kişi var ha.
Have served, you mean? Sir, you are grateful to have served. General!
Tamam. Koş. Lan ne yaptın? Lan ne yaptın? Neden, neden, neden? Lan neden? Koş, koş. Yardır. Abi neden atladı o? Abi kaybedeceğiz adamı. Adamı kaybedeceğim. Yardır, yardır, yardır. Abi neden atladı o? Ya yetmiş metre, hadi yetmiş metre. Ağaç düştü önüne. Aa, adam da düştü. Tamam. Geliyorum oğlum. Geldim. Geldim. Ne? Hadi bakalım.
I never took you for a coward, Edward.
Come on, then!
Lan.
Such arrogance. I always knew it would be the end of you.
Lan atımı öldürdüler.
Is the end of you.
O atın intikamını alırım lan ben. Helal be kuzum.
Don't.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Gel buraya.
Hurry before he gets away! I said go!
O öldürdü. Gel bakalım.
You're a hypocrite!
Gel gel.
I'm sorry, Edward, but you forced my hand.
Gel gel. Gel korkma, acımayacak.
God damn it!
Al sana. Oldu mu boruyu?
Mm. Why, Haytham?
Your death opens a door. It's nothing personal.
Seni gidi terbiyesiz seni.
Well, maybe it is a little personal. Been a pain in my ass after all.
But we are brothers in arms.
Once, perhaps. No longer.
Do you think I've forgotten what you did? All those innocents slaughtered. And for what?
Hadi sen bir öl.
It does not engender peace to cut your way to resolution.
Sen bir öl artık. Öl öl. Çok konuştun çok.
Wrong. Whether we applied the sword more liberally and more often,
Çok konuştun be abi.
the world would be a better place than it is today.
Bir öl artık. Öl artık hadi.
In this instance, I concur.
Al şunu sana. Hadi eyvallah. Seni de aslan parçası seni. Ver bakalım şu yüzüğü.
Farewell, Edward.
Hadi eyvallah.
It's done. Now I have upheld my part of the bargain. I expect that you will honor yours.
Follow me.
Tamam. Aha. Buradan. Hayda. Nereye geldik lan biz?
No. No!
Ne oldu lan?
You seem disappointed.
I thought that I held a key that would open something here.
This room is all there is.
I expected more. What do they
Hadi daha, hadi daha. Tamam, yaptı görevi. Ya hepsi iki x abi. Tamamdır, tamam. Peki.
Birkaç gün sonra.
Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz kısa oldu. yirmi dört dakika. Yani idare eder. yirmi beş dakika. Süper. Mis gibi. Diğer bölüm daha uzun tutmaya çalışacağım tabii ki. Bakacağız. Neyse. Hadi şimdi kendinize bakın. Kaçtım ben.